Bu senaryoda hasta naklinin nasıl yapıldığı anlatılacaktır. Hasta kayıt ve arama alanından işlem yapılacak hasta aranarak seçilir. Ana menüden yeni muayene kayıt butonuna tıklanır. Açılan kayıt ekranında hasta TC vatandaşı değilse baba adı, uyruk, doğum yeri, mernis adres bilgileri ve aile hekimi alanları elle doldurulur. Hasta TC vatandaşı ise bu alanlar sistem tarafından otomatik doldurulur. Mernis adres bilgileri alanında otomatik olarak doldurulmamış olan telefon, telefon ismi tercihen yakını ve e-posta alanları doldurulur. Veren adres bilgileri sekmesindeki alanlar doldurulur. Eğer veren adres bilgileri mernis bilgileri ile aynıysa, mernis adresiyle aynı butona tıklanarak adres bilgisi mernis bilgilerinden çekilerek doldurulur. Diğer bilgiler kısmındaki sosyal güvencesi alanından kişinin sağlık güvencesi seçilir. Kayıt bilgileri kısmındaki başvuru tipi alanından koruma seçilir. Kayıt butonu tıklanarak başvuru işi tamamlanır. Hasta kayıt işlemleri tamamlandıktan sonra sistem otomatik olarak kullanıcı muayene sayfasındaki anamnez sekmesine yönlendirir. Muayene sayfasında kırmızı yıldız ile belirtilmiş bütün alanlar zorunlu alan olup boş bırakılamaz. Anamnez ve muayene sekmelerindeki zorunlu alanlar doldurulmadan diğer sekmelere geçiş yapılamaz. Anamnez sekmesindeki bilgiler girdikten sonra kaydet butonuna tıklanarak işlem kaydedilir. Muayene sekmesindeki bilgiler girdikten sonra kaydet butonuna tıklanarak işlem kaydedilir. Koruma sekmesine geçiş yapılır. Koruma tedavisi ekle butonuna tıklanır. Açılan koruma tedavisi kayıt ekranında koruma tedavisi başlama nedeni alanından tüberküloz hasta teması seçilir. Ya da uygun bir seçim yapılır. İlaç alanından hastaya verilecek ilaç seçilir. Planlanan tedavi süresi ay alanına tedavi süresi ay bazında girilir. Başlangıç tarihi alanına tedavi başlama tarihi seçilir. Gün ve doz alanına tedaviye uygun doldurulur. Kaydet butonu tıklandığında gösterilen hastaya verem savaş dispanserine kaydetmek istiyor musun sorusuna evet cevabı verilir. Muayene sonucu sekmesine geçiş yapılır. Muayene sonucu alanından nakil edildi seçilir. Nakil edilecek kurum bilgisi girilir.
Seçilen kurumdaki VSD hekim rolüne sahip kullanıcı ile sisteme giriş yapılır. Hasta kayıt ve arama alanından nakledilen hasta aranarak seçilir. Yeni muayene kayıt butonuna tıklanır. Nakil alınan kişi bilgileri ve nereden geldiği bilgileri otomatik olarak doldurulur. Hasta ile ilgili bilgiler doldurulur ve kaydet butonuna tıklanarak muayene süreci başlatılır.